Evet Fatma Sena, şimdi Mıstık Seni Anlamıyoruz metnini noktalama işaretlerine dikkat etmeden, hiç durmadan okumanı istiyorum.
Tamam. Mıstık seni anlamıyoruz. Yazdırdıklarını okuyup anlamayanlar anlamayıp şaşırırlar. Şaşırmaktan yorulanlar mıstık seni anlamıyoruz. Boşuna yazma derse de o yazma devam etme. Acıcık da usasa da yorulsa da usansa da yazdı çünkü yazı yazmak çok zevkliydi. Evet toplayıp zıplayıp par parkta kayıp sallanmakta ve bahçeye koşturup oynamaktan bile daha zevkli.
Evet Şerif Irmak, şimdi sen de noktalama işaretlerine ay- dikkat ederek okumanı istiyorum aynı yere.
Mıstık seni anlamıyoruz. Yazdıklarını okuyup anlamayanlar, anlamayıp şaşıranlar, şaşırmaktan yorulanlar. Mıstık seni anlamıyoruz. Boşuna yazma dese de o yazmaya devam etti. Acıksa da, susasa da, yorulsa da, usansa da. Yazdı, yazdı çünkü yazmak çok zevkliydi.